Başka türlü zor ya.
Don't talk me gekko
I'm muted chat.
I'm into the sky. I'm into the sky.
Ben burada Gekko'yu nasıl oynadım onu unuttum. <laughs>
Ben
Kör. Long flash.
Ben de attım.
Sen de attın.
I have a wall.
Sesleri salıyorum.
Left. Paralan. Paralan değil, Türkçe söyledim. One short. One short, short. Phoenix is short.
Backside.
Aferin şaşkın.
Backside.
Half HP KO. Okay. Patlamalardan giremedim.
Herkes long'tan mı geldi? Kimse short'a gitmedi.
Abi Pearl'den Yani-
Güzel kamera kardeşim benim.
Phoenix is pushing. Aynen moneylendin.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
KO C side.
One C pool. Teo.
Bizimkiler back girdi. Two mid, two mid.
Kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Yapılan hesaplamalar doğrultusunda Duke öldü.
<laughs> Neredesin lan Teo? Gel buraya gel.
Yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Bazen Duke'nin hile olduğundan şüpheleniyorum ya. Böyle kafasına göre diyor ya, neredesin lan gel buraya diyor. Nereye giderse de adam orada çıkıyor. Lan Mete, acaba bu Gamba'da ekran falan mı gösteriyor ya?
Ha, olabilir. İhtimali
Şüphelenmeye başladım. Flash atıyorum, bekle. Tık bak.
O ne kanka tam olarak?
Patlat şurayı pofu.
Benim elim yok. Beni saymayın.
Şaşkın hazır.
Double door clear.
Kankuş kuruyor.
Gizlice bakmak yok.
Lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Clove aşağı indi. Phoenix geri yukarı çıktı.
City'de.
Backside.
Nice. Ve pleasure.
Yalnız şaka gibi gelebilir ama şu an Mete'nin spreyleriyle benim spreyler birebir aynı. İkimiz de atamıyoruz. <laughs> Ve aynı şekilde atmaya çalışıyor.
Ben adamı beklemiyordum
Kanka, bu Teo'yu s**mek istiyorum. Nasıl yapacağız?
A gideceğiz. O da diyecek ki bu a**larım niye içeri gelmiyor diyecek, sinirlenecek gel.
Spike ben de vallahi bekleyeceğim.
Adam manipüle etti bizi.
Batu şuraya sağlam bir şey atar mısın?
Alıp geliyorum
Ya şu sumo atma be çocuk ya. Atma şu çocuk sumo ya. One HP.
Backside.
Pofuduk tarlası.
I use the chamber right side and one backside.
We don't have to comment. We don't have to comment.
Ben hazır şu sıra burada kalmışım. Cross'ta işte.
Ya what the fuck. One in B. Left side.
Burası. Kamera devre dışı. Şaşkın uçuyor.
Pull pull. Oğlum hangisi kör oldu?
Sağdaki kör oldu, soldakini ben kör ettim. Evet, Clove abi.
I think two backs.
Gittim mi sandınız?
İki double door. Bir double door daha.
One backside maybe. And one in double door.
Kankuşu vurdular.
Ayakta kalan son oyuncu.
Minus 48 Tejo.
Biri double, diğeri belli değil.
Third.
Son 30 saniye.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Zorba hazır.
What the
Enti abi. Ben
Ultisi bitti sandım, biliyor musun?
Sağ tarafa diyor.
Maybe let's go B with Gekko. I can start flash window.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yok öyle bir sıkıntı yok.
One upside.
Ne oluyor oğlum?
Birini
Aa.
One more left. Left close.
Göster gücünü pofu.
Teo.
salıyorum.
Kamera devre dışı.
Geliyor tut. Görüş kısıtlanıyor.
Behind.
One
A.
One double.
Pushing A, pushing.
Ay a** koyayım ya. Jet'e 145 vurdum.
Nasıl çekebildim ya?
Aramızda bir şaka da.
Atma.
Atmıyorum, longa atacağım.
Bakın şimdi.
Bekle.
Göster gücünü ufaklık.
Maybe right side.
Tüh, zorba yakalandı. Patlat şurayı pofu. Tekrar mı yapın?
Anlamadım hiç.
Backside.
Şurada bir
Spike.
Hayırlı olsun.
Bir düşman kaldı.
I'm reloading.
Bakalım herkes ne?
Long long long.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Info vereceğim diye öldüm ama.
Nasıl? Sıkıntı var mı?
Ya benim adam ultimi ateş ediyor. Clove geliyor. Ultinin arkasında Clove. Phoenix ateş etmiyor.
Benim şeyi beynime sokmam lazım. Sen gekko oynuyorsun, sen gekko oynuyorsun. Ben seni Clove zannediyorum. Az önce içimden diyorum ki Duki niye koşuyor acaba? <laughs> Backside'a.
I can just one foot.
Görüş kısıtlanıyor. Geliyor tut.
Şaşkın hazır.
Birini buldum. Sesleri salıyorum.
Pofuduk tarlası.
Jett backside.
Spike'ı kur.
Aa, bir tane daha yakın. Gelmedi sandım daha.
Spike yerinde. Teşekkürler.
Heaven maybe.
B City.
Koyacağım smoke'unu ya. Neyse önemli değil.
Ya,
Çözeceğiz.
Direkt overrotate veriyorlar ya.
Bir kere gördüm de otomatik İnşallah anlamışlardır.
Aptal gibi koşuyorlar sağa.
Clove double door oynuyor ama. Flash'ım var, attım.
Dur flash şey smoke at.
Hey attın o kafesleri, ne yapacağız?
Olsun. You can go back. There's no sense if they have op.
Drone attı buraya.
Maybe left side close.
Flash atacağım, bekle.
Nice.
Sende.
De buraya
Şurada biri var.
Yakala.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Two back. Two back.
Göster gücünü pofu. Kankuş paket.
Bravo. Bravo Clove. Double'dan çıktığın için teşekkür ederim.
Bunu al.
Two more. Three, three, three B.
Ya 110 vurdum champ. Hadi bir şey yapın ya. Neyi bekliyorsunuz ya?
Bayılmıyorum ama takım olarak
Bizimki double door'a gidiyor, double door'dan geri geliyor. Double door'a gidiyor, double door'dan geri geliyor.
Şimdi planımız ne?
Hayvani kupalarda içtiğimiz için. Evet sahip.
He's going to.
Uç bakalım.
Aa, short, short blind.
Şaşkın hedef buldu.
I think three guy.
Patlat şurayı pofu.
Dolduruyorum.
Tejo's there. Maybe three there.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Buraya geliyor. Backside.
Backside. Phoenix two. I think three here.
Geçmeyeceğim.
İki vuruyor.
One more.
One more take.
Ya.
Chamber CT geliyor, Teo backside'da.
Bir düşman kaldı.
Last city.
Heaven.
Spike çalışıyor.
Heaven, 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 heaven.
Sağ ol minik adam.
Aldınız böyle.
Heaven'da hala.
He has to push.
Ben CT'ye bakıyorum.
Tamam. Bak bak.
Operatörü var ya.
Hadi o sizden peek bekliyor ya. Silah yok onun yakınında. En yakın Teo.
Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki?
Ha şu operatör bana.
Ne güzel çıktı lan.
Hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Flash atar mısın longa?
Double door ama. Ha, longa.
Longa longa. Sadece bir şey deneyip operatör bırakacağım.
Okey. Mı? Dediğim oldu. Yakın mı uzak mı?
Uzak uzak.
Şahin uçtu. Kör oldu.
They may push mid.
Backside'a TP attı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Burada atıp info alayım. Smoke'tan vurursunuz. Double
Double.
Duki'nin orb ultisi geliyor.
Ya oğlum neredesin?
Arkandayım.
Bir arkayı çekeceğim diyeceğim de. I can flash.
I can flash right side.
Zorba hazır.
Wait my
Backside on.
Göster gücünü ufaklık.
Oli var.
Two there. Three there. Three there.
Düşman yerde.
One city.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hep. Spike'ı kur kankuş.
Double door var.
Double'a bakıyor.
Double yedi benden.
CT'ye
Bir daha.
Uzun galiba.
Ayakta kalan son
Spike yedi.
What the fuck bro? Ya nereye bakıyorsun? Ya Cypher ölmüş çünkü. Aptal.
Aa kanka ya. Ulan madem arkamıza trap atıyorsun, niye gidip ölüyorsun? Koyayım. Ne verecek senin trap'in öldükten sonra?
Bu A'ya çok geniş trap hatta ya. A her türlü açılır. Windows'da operatör.
Kankuş Spike'ı kur. Pofuduk tarlası.
Gizlice bakmak yok.
Viper'a can veriyor.
Gel buraya. Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Şaşkın hazır. Daha hazır değil.
Güzel flash var.
Bir düşman kaldı.
Sendeyiz kankuş.
Sen var ya, gel gel. Sen bunu hak ettin. Helal lan sana. Flash'ına kurban.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Thank you canım.
Cepleri boşaltmayı unutmayın ha.
Vallahi çok güzel timingle geldi flash.
Ultiler nereden pick atar? Uzuna pick atar.
Short'a flash.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Chamber uzun operatör olabilir, dikkat et.
Mis dedi.
Attı mı TP?
Attı attı.
Şaşkın uçuyor. Birini buldum.
Solda.
Tuzağımı buldular.
Behind to be.
Spike taşıyıcımız düştü.
Oğlum nasıl o çocuk trap'ten gelebiliyor ve bizi vurabiliyor?
Spike A'da düştü.
Günlerini göster. Spike bende.
Hiçbir fikrim yok. Da adamlar geri döndü be ya.
Lan.
Buraya pick atacaklar şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum.
Ay hala burada ya. <laughs> Cypher'ın vasıfsızlığı beni benden alıyor ya şu an.
Oyun çok korkutucu.
Mid.
One C.
Ben döndüm Mete.
Ha şöyle.
Nice, nice bro.
Gizlice bakmak yok.
Sıra sende.
Mid yakın yok.
Ya Allah aşkına.
Oynuyorum.
Bir düşman kaldı.
Default.
Right default.
Nice.
Nice.
Meto ölmediysen short'ta aynen. Şey short. Aynen aynen koyayım. Şu yok şey hookah hookah.
O paracıklar
Ya.
Buraya yazıyorum.
<laughs> Ben çok sinirliyim ya. Vallahi şimdi kendim
Teşekkür ederim Ayüksüm. Step And long.
Step short.
Gizlice bakmak yok.
A var bir tane daha. Phoenix A'da.
Uza bak.
Yap. Sen.
Spike A'da düştü.
30 Window'da.
I have flash, I have flash.
Aa aşağı atladı. Middle.
Middle.
Bir düşman kaldı.
One close B.
Bye bye. Sen o 24 tane kendini kıvırır şerifle götüne sokarım.
Bu adam sinirlenince var ya ekstra sempatik oluyor ama gülüyor, gülüyor ama sessiz gülüyor. Arada bizi de kaynattı diye.
<laughs> Bak şimdi burası Pearl, hadi.
Burası ha, okey tamam şimdi anladım. Mete bura boş ya.
Dön.
Tek başına oynuyor tabii ya.
B'ye giriyorlar galiba.
S83 Phoenix minus 57
Arkana bak aptal.
A'ya mı giriyor?
Entering.
Valla salabilirsin.
Uç bakalım. Şaşkın vuruldu.
Plant plant I will.
Nereye?
C.
Spike yerleştirildi.
Göster gücünü pofu.
Teo kendine can veriyor.
Teo
Phoenix in doubles. In guys.
İniyorum double'a.
Koştu gitti.
2 100 bro.
İki
Teo and Claw on site. 51 71.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şey
Ha siktir, nasıl?
Oğlum hala iki flash'la nasıl durabiliyor kanka ya, bu enteresan.
Bir iki kurşun yarasını halledebilirim.
Ya hiçbir şey kullanmadan nasıl duruyor ya adam? Var mı?
One window. 7 benden de.
Kutu açacağım Mete. Long
Long
Geri çıkıyor.
Şaşkın hazır. Vakti. Birini patlat şurayı pofu.
Aa. One short.
One short one.
Phoenix sağa yakın.
Koş minik adam.
Hayır ya. Gel buraya.
Geri alacaksın abi öyle.
Buraya gel.
Çok iyiydin.
I'm watching left side.
Spike yerleştirildi.
Sendeyiz kuş.
Aha!
Elevate.
Bir düşman kaldı.
Kan kuşuna ya.
Ne yaptın abi kanka?
Sinirim bozuldu.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Sanki.
Hay Allah'ım ya. Aa delirdim ya.
I can play judge short.
Kha'Zix gibi atladım arkasına.
Doğru. Harbi Kha'Zix gibi. Bagda bagda.
Bakla bakla. Chamberlain yedi benden.
Geri gitti.
Wallbang yedi. Wallbang yemiş olması lazım.
Jetmet.
Pofuduk tarlası.
Mete ben dönüyorum. Sadece kurt.
Jet'in deşi yok. Jet double'lar.
Abi sen base al bana istiyorsan.
Kör oldu mu?
Oldu.
Tamam o jet.
Two mid.
Nice.
Nice bro. Be careful maybe.
Ve işin bitti. Zorba hazır.
Beni sal. Half HP.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ya o wallbang yemiş olması lazım ama.
C'de düştü.
Nerede bilmiyorum.
Nice bro.
Yemiş.
Well play, well play.
Devam edeceğiniz mi? Ederiz ya. Bu maçtan sonra ben bir ilaç içip geleceğim sadece. Ondan sonra devam. Al Argos'u yanına gel. Abi ben short'ta buraya yatan Zinyo.
Hadi yat. Yatma, boş ver. Yat lan yat.
B koştu.
Girdiler.
Göster gücünü ufaklık.
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsun abi?
Temizlendi. Bir düşman kaldı.
Bir tur daha.
Çok iyi kör olmadı mı?
Vallahi çok güzel kör oldu.
Thank you.
Kankuş imhaya gidiyor.
Oğlum Doki'nin iki eldir flashlar hayat kurtarıyor.
Zorba hazır.
Tertemiz.
Sıra yine zorbada.
Hayır.
Ah, yanlış kişiyi yakaladım.
Tanesin be.
Amına koyayım kanka. Nasıl biliyor musun? İğne deliğinden bak. Buradan şurası kör oldu.
Abi beni yanlış anlama da karşı jet şu anda senin bütün değerlerini <laughs> sövüyor.
Allah, yapacak bir şey yok.
Neyse böyle.
Sen biliyorsun.
Görmedim kimseyi.
Chambers been seen.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Ay yapay.
Orba aldın mı lan?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Inside. Both
Göster gücünü pofu.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Basit.
Nerede?
Nice.
Nice.
Ellerinden gelen
Shut up Gekko.
Fuck you Instagram.
Madem oynamak istiyorsunuz.
I think it's running.
Ay,
One C long.
Oo, buraya
Short and long. Running.
Patlat şurayı pofu.
Pikleyemezler. Mito flash atıyorum pikte. Hazır mısın?
Hazırım.
Şaşkın uçuyor.
Tuş.
Two short.
2.
Two short.
Aa, ben öldüm lan Meto lan. Kör atıyoruz adam vuruyor. Kör atıyoruz adam vuramıyor işte. Ah, böyle de oyuncular var işte. Yani ne diyeyim şimdi kanka.
Hayat kardeşim hayat. Yapacak bir şey yok. Tecrübelendin. Mete bence birbirimizi çekelim. Doki'yi çekmeyelim. Running.
Running.
Son C and
Pofuduk tarlası.
Adamlar izciyi görmeden yok ediyor.
Yok burada. Batı kaçtı.
Two more.
Two.
Şaşkın Şaşkın hedef
1 HP T.
Solda uzun sol. Uzuna bakıyorum.
One long, two short. Nice. Teo 1 HP guy.
Bir düşman kaldı.
Flash.
Long long long.
I long, sorry.
Hayat dediğim için bacak ve gidebildiğin yol.
Operator. Backside operator.
Ya ben alırım, param var.
Tamam. Ben yokmuşum gibi oynayacağım orada.
Yok gibisin,
Orba alacağım ha.
Al al. Döndüm.
İndirdim.
Duki ölme, can var, geliyorum. Don't die,
Don't die, safer.
İyileştir ekibim.
Oh.
Spike yerleştirildi.
Hadi.
Yakına bir tane flash attım. Bakalım.
Flashlarım da var. Kurtu window'a atıyorum.
Göster gücünü pofu.
Yakın yok.
Arka vuruyor. B.
Ortada düşman var. Kalmadı. Şahin uçtu.
Günlerini göster.
Gizlice bakmak yok. Devirdim.
Phoenix side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, double oradaymış abi.
Dağılıyor. Bundan faydalanın.
B başlama zamanı.
Çekilin yolumdan.
Ey.
Şaka mı ya? Koşuyor.
Two more. I'm dead.
Patlat şurayı pofu.
Spike A'da düştü.
Şaşkın uçuyor.
Short.
Short.
Koş minik adam.
Nasıl geçti bunun paralanması ya?
1 HP cloak.
Şum herhalde. Zamana flash atacağım. Tek flash'ım var. Middle.
Mid.
Ultim var.
Şey duruyor.
Göster gücünü.
One more double door. One long, one double door.
Zorba avını buldu.
Tane
Bir düşman kaldı.
Şaşkın hazır.
Bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sendeyiz kankuş.
Double door'un içine
Double'a girdi. Spike de onda büyük ihtimal. Şöyle A'ya gidiyor muhtemelen. Aynen A.
Spike yerleştirildi.
Aha önünde.
Good job.
Nice. Var ya Duki, bu roundu almasaydım ben fena sıçtım zort port yani ha. Osuruk.
Taraf değiştiriliyor.
Argo şimdi karşıda da arkadaşının yanına gidecek.
Uzatma.
Diyecek ki ya kanka 30 vurdum kaybettik ya.
Sırada ne var? Şaşırtmaca mı?
Ben daha ne yapayım ki amına.
Ölmeyin kanka.
Just wait.
Gerekirse.
Şurada patlayacak.
Wait. Çıktı ya.
Jett is not there. Chamber long OP. 3A, 3A. Okay, let's go see now.
3A.
3A.
Gönderiyorum kanka şu.
Kankuş kuruyor.
I'm long for.
Chamber is OP guys, not armor.
Kapalı mı kuruyor?
Hı hı.
Site'de oynayacağız.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Yedik. Her yere cross. Adamların her şey duruyor bak.
Göster gücünü pofu.
Geçti geçti.
Double door var, CT var. Double ancak buradan alabilirim ha.
Birini buldum. Daha hazır değil.
Bir düşman kaldı.
Önünde.
Nasıl
Ayakta kalan son oyuncu.
Full HP.
Hepsi öldü.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Onu atamıyorum, o bende yok. Mete ben gidiyorum ya. Atamıyorum ben buraya flash.
And one still long for sure.
Kuruyor.
Uzuna gideceğim.
Still long chamber.
Jett yeşilde.
Just one hit.
Şaşkın uçuyor.
Biri uzun.
Öldü.
Geliyorum. Uzuna geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Allah.
Bekle. Operatör mü?
Biri site.
Yok önümüzde adam.
Bir düşman kaldı.
Günlerini göster. Kankuşu vurdular.
GG's.
GG's.
GG guys, thank you for game.
Thank you for a game.
Lan ölürüm.
Tek söylüyor.
Seni Allah kahredecek.
Savunucular kazandı.
Ha, Riot'tan mısın ne?
Tam zamanında. Tadında.